Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte D L S yirmi bir oynayacağız. İkinci serisini çekiyorum şu an. Arkadaşlar şu an kanalımda çekiliş var. O Brawl Stars oynadığım hesabı çekilişe koydum. Koymuştum. Söylemeyi unuttum öbürkü bölümde. Yarın çekiliş kapanıyor. Çekilişe katılmak istiyorsanız abone olun ve Ayaz'ın Instagram kanalını da takip etmeyi unutmayın. Ayaz'ın Instagram kanalını abone olursanız ve onun abone olduklarını çekilişe katılmış oluyorsunuz ve ben size o hesabı veriyorum. Yani güzel. Hesap güzel. Hesabı almak isteyenler çekilişe mutlaka katılsın.
These teams are trying to get maximum points, but who will prevail today? Both managers have picked strong lineups today. No real surprises. Away side has gone for this lineup. Off we go then. Let's hope for some goals then today.
Hadi başlayalım.
What a well-timed tackle.
Ay bismillah.
It's with the striker now. He must score.
Ne kadar kolay gol oldu be.
And that is a fantastic goal.
Arkadaşlar çok kolay gol oldu. Gördüğünüz üzere çok kolay bir gol oldu.
Let's see a replay of that.
Ben böyle kolay olacağını fark etmemiştim. Direkten gol geldi.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Arkadaşlar bu arada siz hangi takımınızı tuttuğunuzu yorumlara yazın lütfen.
Well cut out. Silva. What an opportunity. Pjanic.
Allah kahretsin.
The defender regains possession, and now they're going to try and
Lan ne yaptı la? Bak arkadaşlar çizgiden çıktı.
finds his teammate.
Çizgiden çıktı. Çizgiden çıktığını görenler yoruma yazsın lütfen.
Pjanic. Oh, a chance now to turn defense into attack.
Allah'ım hep buraya atıyorlar ya. Korner.
Vidal with the corner kick.
Vidal. Vidal da yaşlandı be. Adam yaşlandı, Inter'de oynuyor.
Standing there. He's headed the ball forward. Pjanic.
Adam gençken almıyorlardı. Yaşlandı, Inter aldı la.
Oh, it's a clear chance. Oh, a chance now to turn defense into attack.
Ben onu şaşırdım. İsko, İsko, İsko koşamıyorum İsko.
They've won the ball back again.
Allah'ım. Pukki, Pukki. Pukki, Pukki, Pukki.
Oh, wayward pass.
Pukki.
Normally so accurate with his distribution.
Arkadaşlar Pukki'ye de sarışın Pukki'ye.
And Well out.
Bizim defanslar da iyi. Hep şey, takım iyi. Sadece diziliş şekli kötü. Diziliş şeklinin kötü olduğunu lütfen yorumlara yazın yani.
For his team.
Diziliş şekli çok kötü. En kötü diziliş şekli bu diziliş.
Perfectly executed.
Matuidi defansın yanında oynuyor be. Defansta oynuyor Matuidi. Diziliş çok kötü.
Oh, that could be
Aha. Aha. Aha, gol gelecek.
They counter up from this set piece.
Tam ortadan bir vurursam ya da Isco'ya verirsem Isco tutamazsa tabii ki tutamaz ya Isco.
Can he finish it? We're only going to have
Arkadaşlar ya. İlk yarı bir sıfır bitti. Arkadaşlar videoyu durduruyorum, gene reklam. Bekleyin. Arkadaşlar reklam geldi. Reklamı durdurdum. Yeniden başladım. Bu arada çekilişe katılın ne olur ya.
It's time for the second half of this game now.
Onlardan birini almasını istiyorum çekilişe.
Silva.
Çekiliş iki gün önce başladı.
He showed a bit too much to the opposition there.
Çekiliş üç gündü. Son bir gün kaldı. Bence bir gün katılın. Katılamayanlar yani
The attacker is in possession.
şu an ilk çekilişimi yaptım sizlere. Kanalda abone olun.
He got that pass
Ayaz'ın da Instagram'ını takip etmeyi unutmayın. Sevdiklerini de abone yani şeylerini de takipçileri takip ettiklerini de.
Pjanic. Confident pass. Will they make that quick change now?
Geç geç geç.
It's been evenly matched in terms of possession.
Arkadaşlar bu Perisic de iyi futbolcu.
There's activity on the bench. Likely to see some fresh legs introduced shortly.
O yüzden onu koydum yani. Eşiyor.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Onu atacağım topu. En son en son değil de De Jong'dan önce onu transfer etmiştim. Lung De Jong'dan.
The line is out of play.
Arkadaşlar biz nasıl gol atamıyoruz? İlk gol çok kolaydı.
Pjanic.
Sonrası zor geldi takımın üstüne. Bak arkadaşlar gördünüz mü?
What a chance!
Eşiyor.
He goes for goal.
Allah! Asamoah geç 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 Asamoah.
And the coach is changing things round.
Kuad Asamoah koyduk Dembele'nin yerine.
Keeper sends that long.
Kuad Asamoah da iyi. Takımın yarısı Müslüman ha.
They're still going to need to have their confidence.
<laughs> Bin tane kara futbolcumuz var. Daha ne yapak? Müslümanlar hep.
Striker's ball.
Takımın yarısı Müslüman.
This team look eager for more goals. It's looking likely they'll get them. That one has gone out of play.
Arkadaşlar böyle daha çok oyun videolarının gelmesini istiyorsanız kanala da abone olun. Olmuyorsunuz. Ben onu fark ettim. En çok var ya bir hafta önce abone oldunuz. O şeye abone oldunuz.
He got that
Brawl Stars videosuna. Brawl Stars videolarını seviyorsanız Brawl Stars'ı çekebilirim.
That's gone out for a corner. Incredible reactions from the goalkeeper there to keep the shot out. Let's take another look.
Brawl Stars isteyenler yorumlara yazsın. Ama arkadaşlar ben Dream'ini çekeceğim.
That's into the box. Is this the moment? Oh, this is his goal.
Arada sırada böyle Brawl Stars videoları da gelir.
Let's take another look at that wonderful.
Mesela haftada bir, haftada iki.
Can they make something of this?
Arkadaşlar zaten haftada beş gün çekiyorum.
And that one swung into the box. Pjanic! That's going to be a corner.
Haftada. beş hafta.
A chance to have a better look here.
Haftada zaten beş kere çekiyoruz. Al. İki gün Perşembe Cuma video yok. Onu da söyleyeyim.
He's behind it.
Perşembe Cuma.
Here's Asamoah.
Asamoah.
Get that one away, and they
Hakem bizim arkadaşlar teknik direktör Asamoah sevmiyor ha. En iyi oynayan maçın adamı.
Great performance from a player who really is in fine form.
Miralem Pjanic. Arkadaşlar şu an ligde ikinci sıradayız. Bunlar kim? Allah terste gene yüzü olmuş ya. Hala eski yüzünde kalmış. Ona üzüldüm de bizim takım güzel takımı. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandıracağız.